Arkadaşlar günaydın. Bugün öğrencilerimle buluşacağım. Sonuçlarını görmüşsünüzdür zaten, hani paylaşmıştım toplulukta. Biri Ece, biri de Mirzal. Onlarla birlikte bir gün geçireceğiz. Bu şekilde. Ece ile sınav zamanında buluşmuştum. Bu arada Ece de Boğaziçi yazacak, yönetim bilişim yazacak. Onunla e, muhtemelen birlikte olacağız Boğaziçi'nde. Mirzal da bakalım çıkarsa Boğaziçi, biraz onun daha sınırlı açıkçası ama çıkacağını tahmin ediyorum yani. Gelecek şimdi Mirzal ama göremiyorum ya. İlk kez Mirzal'la buluşacağım. Tanım böyle gerçek hayatta görmediğim için hep Zoom üzerinden gördüm. Biraz e, tuhaf olabilir belki. Bakalım. Arkadaşlar Mirzal'la buluştuk. Ece'yi yarım saat kırk beş dakika falan beklettik ve şu an çok sinirli.
Arkadaşlar ben Alsancak, e, hayır Karşıyaka sanmıştım. Karşıyaka'ya gittim, meğer Alsancak'ta buluştuk.
Evet, Alsancak'ta buluşacaktık. Karşıyaka'ya geldi. Şimdi Ece'yi de çekeyim size. Merhaba, şimdi kahve içmeye geldik. Bu Mirzal.
Merhaba.
Burada Mirzal'ın da kanalı var.
<laughs>
E, kanalın adı neydi?
Mirza. <laughs>
<laughs> Oradan Mirzal'ın videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Çok yaratıcı. Hmm. Bir video var ama neyse.
Yani, e, evet, Ece'yi çekeyim şimdi. Ece merhaba.
Merhaba.
Ece'nin de kanalı var. E, videonun ilk videonu atarsın.
Atacağım inşallah.
Ece Didanoğlu diye e, takip edebilirsin.
Li- ama bulunmuyor yazınca linkini aşağıya bırakacağım.
Tamam tamam. YouTube'a sab şey sabitleriz, yorumları sabitleriz. Öyle. Evet arkadaşlar, önce kimin yorumunu alalım?
Mirza sen ver.
Tamam dur şimdi.
Sıralama da söyle ya, ne olacak?
Tamam.
Tamam.
bin yedi yüz yetmiş dokuz.
Dur sen de çekeyim seni, belki şöyle koyalım.
Fransız İhtilali gibi çocuk.
<laughs>
<laughs> Ne? Oha, bu arada gerçekten öyle mi? bin yedi yüz hayır yetmiş bence.
bin yedi yüz seksen dokuz. Hayır, seksen dokuz.
İddiaya girelim mi? Neyse.
Evet, girelim.
bin yedi yüzlü bir şey.
Tamam. bin yedi yüz seksen dokuz.
Ha evet, doğru diyorsun. Ee, her neyse işte ben Fransız İhtilali'nden de önceyim yani. <laughs> Y K S yorumu bence al- alıyorsunuz şu an yorumumu. Bence o kadar da kolay değil iki bin yirmi kadar. Tamam basitti ama yani sıralamada bir şok etkisi yarattı mı yarattı.
Herhalde değil.
Ee, onun dışında Türkçeden başlayayım. Türkçe'de ben on yanlış yaptım çünkü salak bir insanım. Zordu ama Türkçesi, yalan yok. Sosyal de bence zordu. Bir yanlış yaptım.
Ama bak sen, bir şey
Sosyal kolaydı bu arada.
Değildi.
diyeceğim, burada araya girmek istiyorum, kafam çıksın.
Hı, gel.
Ee, Mirzal yıl boyunca e, hiç yani otuz beşin altında çok az iniyordun sen.
Evet.
Hatta indiğinde biz şaşırıyorduk yani.
İşte sınav. Sınavda ne olacağınız belli olmuyor.
Evet gerçekten.
Sosyal beklediğim gibi geldi diyordum zaten, ya bir yanlış yaparım bir ya fullerim hani. Bir yanlış yaptım. Fenim iyi geldi, üç yanlış. İyi yani.
Evet.
Öyle matematikte biraz daha iyi yapabilirdim.
Ben matematiğini çok şaşırdım
Kaç yaptın sen matematikte?
Ben de şaşırdım.
herhalde.
Ben çünkü otuz beş diye hesaplamıştım. Hat yedi yanlışım vardı.
Sen kaç yaptın ki?
O kadar beklemiyordum.
otuz üçe yedi mi?
Evet. Hmm, başka? Ben sos birime de şaşırdım. Bir yanlış falan.
Ya, sos.
Ben var ya sene boyunca ya fulliyordum ya bir yanlış, maksimum iki yanlış yapıyordum. Ama edebiyata baktım üç yanlışım var ya. Hepsi paragraf.
Hı hı.
Hmm.
Hı hı.
Oha hayır. Benim hiç paragraf yok Allah'tan.
Sen ciddi misin? O çok kötü ya.
Ee, evet. Altı sorunun üçü.
Benim hiç paragraf yok.
Nasıl paragrafı fulledin ya? Ha, hangilerini yanlış yaptın? Edebiyatta yanlış yapılmaz.
Ben, ben var ya ne sorusunu yanlış yaptım biliyor musun?
Dur bekle, dur çekeyim seni de.
Gazavatname sorusunu yanlış yaptım. <laughs>
O soru neydi? Nasıldı?
Ve o kadar böyle şey ki.
Kendi çeksen.
Kanka sen divanı ve gibi önem verdiğin için.
Ay dur dur. Kahramanlık falan onları soruyordu.
Ha o saçma bir
Ben gittim, ben ne yaptım
Kanka
soruydu.
biliyor musun?
yoksun yok.
Ama ha tamam. Ben sefaretname yaptım onu.
Ha, aa.
Sefaretname ne? Elçilerin şey oldu.
Evet.
Evet.
Ben ama sonra sınavdan sonra bayağı kafamı falan duvarlara vurdum zaten ondan sonra.
Sınav nasıl aldınız mı hiç?
Yok ben hiç ağlamadım.
Evet ve ben özellikle neyi anladım? O kadar tarih çalıştığımı anladım.
Evet.
Ben Ramazan Yetkin'in videolarını hepsini üç kere falan tekrar ettim. Her şeyi biliyordum.
Evet, sen çok tekrar yapıyordun hatırlıyorum.
Çok böyle Arapça şey, ne Arap, eski Türkçe olan kavramları falan hepsini ezberlemişim tarihten.
Ben üç değil de.
İki tane saçma sapan soru vardı.
Hı hı.
Ben Sovyet Rusya'yı yanlış yaptım bu arada.
Bu arada bakın ben de benim de en büyük pişmanlığım tarihe çok çok detay kasmaktı.
Benim o doğru salladım ha.
Benim de çalıştığım şeyler çıkmadı yani.
Tarihe bence hani çok da kasmanıza gerek yok. Zaten iki tane falan bilgi sorusu oluyor.
Ben şimdi şey bana.
sekize iki yaparsınız. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar artık lütfen A Y T coğrafya çalışın. Bakın zor sorular gelmiyor.
Evet bu arada bence de güzel sorular vardı.
Çok güzeldi. Ben A Y T coğrafyayı
A Y T zaten.
Yanım, yanıma gel.
çok beğendim. Fullledim de zaten.
Benim yanlış.
Kay kay yavrum kay.
O da
Hı.
Şimdi T Y T yorumum.
altı.
Türkçe. Türkçe benim güzel geçti bu arada.
Yaklaş.
Herkesin kötü geçmiş.
Hı hı.
Benim güzel geçti. otuz dört altı yaptım ve hani benim için iyi çünkü ben seviyorum. Yani bu kadar yapmayı beklemem ki zordu Türkçe belirleyiciydi.
Ben on üç tane paragraf kaçırmışım tüm sınavda şu an hesapla. <laughs>
<laughs> Yani gerçekten düşünsene o paragrafların doğru olduğunu.
Ondan sonra
Çünkü beş yüz bin herhalde.
Evet.
şey T Y T Sosyal'de.
Ama kırk Türkçe yapacak halim yok.
T Y T Sosyal.
Bu arada dil bil... Ha, pardon.
Dur biraz ben biraz yorum yapmak istiyorum.
Tamam.
T Y T Sosyal ben fullemek istiyordum. on dokuza bir yaptım. Önemli değil. Matematikten de otuz altıya dört yaptım T Y T'den.
Evet.
Fenim bok gibi. Benim hep fenim bok gibiydi zaten.
<laughs> Evet.
<laughs>
Biz Ece'yi hem hep gerçekten yüzlerin üzerinde falan olacak, hani bayağı yüz beşlere çıkacaksın.
Evet.
Seni engelliyor hani.
Evet. Benim doksan altı falan netim var T Y T'de. Hani bir de on bire yedi benim fenim. dokuz yirmi beş netim var. Yani o olmasa yüz altı net falan yapacaktım yani.
Olsun, canın sağ olsun.
Neyse. Bir şey yani hayırlısı büyümüş diyorum ben her zaman. Şimdi T Y T bu.
Ben feni seviyorum.
otuz üç bin falan geldi T Y T sıralamam. A Y T'de edebiyat bazı güzel sorular vardı. Mesela bence Enis Bey sorusu falan güzeldi.
Bence o da basitti ya. Ben böyle Cumhuriyet'ten çok detay bekliyordum.
Ay.
Keşke çıksaydı.
Ama bence Enis Bey'i iyi çalışmayan biri yapamazdı.
Cumhuriyet'ten artık hiç, evet bu arada o biraz daha detaylı soru ve Cumhuriyet'ten artık o kadar çok detay sormuyorlar
Aynen.
Artık
adamlar.
Evet.
Türk Dili Edebiyatı'ndan Arap Dili Edebiyatı'na döndük çünkü.
Evet evet gerçekten.
Evet, çok fazla divanda falan Arapça Arapça sorular var. Ben çok takıldım ama doğru yaptım onları.
Hı.
Neyse tarih tarih çok doluyum tarih konusunda.
<laughs> Kaç geldi tarih?
Coğrafya coğrafya güzel. sekize iki geldi.
Aman dolu oldum bulmaya işte iyi
Benim de sekiz iki.
Olsun.
yapmışsın.
<laughs>
Benim bir öğrencim bak gerçekten çok iyi çalıştı. beşe beş tarih yüzünden. Hani şu an stresli yani sıralamasını sonra. üç dört günde yaptı.
Ben biliyorum bu arada öğrenci.
Ben de biliyorum.
Bizim bir grubumuz var. Y K S'den sonra çok konuştuk.
Ha, alabilirsin.
Y K S boyunca hep soru attıkları grup şu an deli gibi hani sohbet ediyoruz.
Var, şu an o kadar dedikodu yapılıyor ki o grupta.
Evet çok dedikodu dönüyor.
Herkesin, herkesin her şeyi ortaya döküldü yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Hmm.
Şey ne diyecektim?
Başka ne yorum ya?
Ha bir de matematik. A Y T matematik kolaydı bu arada. Keşke üç D falan çözmeseydim. Yani boş boşuna gitti onlar.
Bir şey diyeyim mi? Bence geometrisi o kadar basit değildi A Y T'nin.
Ama bir şey diyeceğim. Keşke diyorsun da ya çok zor çıksaydı kanka. O
Keşke çok zor
He,
zaman iyi ki
çıksaydı.
bir şey diyeyim mi?
çözmüşüm derdim.
Hayır, çok zor çıksaydı sizinki gibi sıralama gelecek. Keşke hepsi çok zor olsaydı.
Evet.
Ke- ben de diyorum.
Bu arada ben iki bin yirmiye göre, yirmi bire göre yirminci falan oluyordum. <laughs> bin seksen dört yaptım.
Evet, evet. Evet. Ben hani hep şey derim, e, ortalama hani kolay bir sınavda iyi öğrenciyle orta öğrenciler eşitleniyorlar.
Öyle yani.
Ama e, neden?
Yığılma oluyor evet.
Çünkü iyi öğrencinin biri dikkat hatası yapsa mesela orta öğrenci onu yakalıyor.
Ya da
Evet.
E, o yüzden hani zor bir sınav mesela çünkü orada dikkat hatası yapamazsın zaten yapamıyorsun direkt hani yap yapmıyorsun.
Evet zor sınavda bu arada dikkat hatası gerçekten yapılmıyor yani.
Çok çalışıp anca o soru cevabı çıkıyor ya.
Aynen.
Dikkat hatası çok olmuyor.
Evet yapılmıyor. Mesela iki bin yirmiden daha kolaydı bence şey.
Öyle.
Pardon on dokuzdan daha kolaydı matematiği. Ona öyle geldi.
Hı hı.
Ben aynı yaptım ama bence daha kolaydı. Bir de herkes şey yapıyordu ya sıralamalar hesaplarken on dokuzda yirminin ortalamasını
Evet.
Ah,
alıyordu.
Evet, o yüzden herkes çok iyi bekliyordu.
Sıralama tamamen yirmi gibi geldi. Benim yirmi ile benim yirminin aynısı geldi.
yirmiden de kötü geldi kanka.
Ha, senin yirmiden daha kötü şey.
Kanka ben Türkçeme on beklemiyordum ya. altı diye saymıştım.
Evet doğru.
Ben bu arada sınavdan sonra Türkçe otuz dörde altı dedim, otuz dörde altı yani nasıl hatırladım hepsini benim de fikrim yok ben mi?
Evet, evet. Ben de M S O'yu kontrol ederken ama hepsini hatırlayarak kontrol etmiştim.
Ben de M-, M S'yi de hepsini hatırlıyordum. Bunu da hepsini hatırlıyorum. Ama ben Fen'i on ikiye altı hesaplamıştım.
Bu arada ben e, yirmi birin sınavından sonra depresyona girmemek için e, sınavımı kontrol etmemiştim.
on bire yedi geldi. Ben var-, çıktı an kontrol ettim. Hatta ben bunu yapmayın ama T Y T çıkışı kontrol ettim ben.
Oha. Sen psikopat mı?
Ben, ben, ben aşırı sabırsız bir insan.
Evet bu arada. Bir de bunu bana söylemedin.
Söyledim, sen de Allah belanı versin.
Söyledin. Onu, onu ben demedim, onu Eren dedi.
<laughs>
<laughs> Onu ben mi dedim?
Hatırlamıyorum. Belki sen bazen Eren telefondan yazıyorsun ya.
Ha, yok onu ben demedim bu arada.
Hı, olabilir.
Onu Eren yazmış.
Olabilir.
Eren bu arada Ece'ye çok atarlandı şeyde.
Evet var.
T Y T sonrası kontrol ettim. Bir de gruba mı yazdın sen onu?
<laughs> Gruba yazdım ama
Evet, gruba
Milleti gazlıyor.
hatta şey falan diyorum, sıralama konuşacak varsa özelden yazsın
yazdı.
Evet evet.
falan.
E- E- Eren falan bana böyle telefonu göster. Ben bu yiyecek elimde kalacak <laughs> gibi böyle. Ama biz neden hani bakmıyoruz? Etkilenmeyin diye. Yok çok kötü bir şey gelse
Ama ben benim mutluydum. Hatta ben şey diyordum. Bir önceki en kötü diyordum. T Y T sıralamamı kullanırım bir önceki senenin falan diyordum.
artık kullanamayacaksın
Sen bir kere daha mı girdin
Biliyorum
kanka.
lan?
sonra da hayır hayır yani bu T Y T'yi geçti yarın A Y T kötü geçse bile bunu kullanırım falan diyordum.
Hı. Ha, anladım. Ben mesela kontrol etseydim benim fenim on yediye üç ya, bir tanesi analitik kimya sorusu. Hani kimya bilimine giriş.
Ama onu, onu herkes yanlış yaptı.
Evet.
Ama kimya bilimine giriş oldu.
O soruda ne vardı ki detay?
Ya fiziko kimya ile analitik kimya arasında kalmış yani.
Ben fizik yaptım analitik.
Ben de fizik <laughs> yaptım.
Neyse.
Canı sağ olsun ya. Ben kesin boş bırakırım bu arada arada kaldığım soruları.
Ben bu, bu arada şey, ben asla boş bırakma taraftarıyım biraz daha yani.
Evet ama ben sosyal, T Y T sosyali boş bırakmayın derim hani. Belki çıkar.
Ben on sekiz soru yaptım, on birde doğru.
Evet.
Allah ne verdiyse işaretledim yani.
Senin de fenin çok iyiydi bu arada.
Ya benim, benim...
on sekizdi yani.
on sekize.
Beni fen taşıdı bu arada ilk bine. Ben feni yapamasam böyle noob girerim hani ilk bine.
Arkadaşlar, evet doğru. Ben optik sorusu doğru yaptım buradan. <laughs>
<laughs> Ben bu arada öğrencilerime optik çalıştırma taraftar değildim hiçbir zaman.
Ben çalışmadım.
Çünkü çünkü hani e, onu çok hani çalıştın diyelim. Benim bir tane bir fasikül, iki fasikül bitiren bir öğrencim vardı. Yine yanlış yapıyordu. Sınavda yine yanlış yaptı. Hani çok nankör bu konu. Mirzal ısrarla çalışmıştı.
Ama bak benim Şubat'ta konum bitmişti.
Bizde de feni iyi zaten.
Evet, ben zaten o yüzden sana hani dedim okey yani girelim dedim. Senin bayağı öndeydin çünkü.
Bir de sen fenin iyi zaten.
Ben fen seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Hala seviyorum. Mesela T Y T biyolojiyi fullledim yani.
Evet bu arada ben bir dershaneye girsem bana bir ders ver deseniz kesin T Y T fen dersi. Çok seviyorum hani.
Ben versem çocukları yanlış anlarım.
<laughs> İntegral amin tam değil. <laughs> Tamam.
Ben ne verirdim? Ta- edebiyat, tarih falan en fazla o kadar veremiyorum. Başka bir şey veremem.
Ben coğrafya vereceğim. Coğrafya dersi almak isteyenler var.
<laughs> Evet, bunun coğrafyası çok iyi.
<laughs> Hmm.
Çok
Bir gece şeyi konuşuyoruz. Bartın mıydı?
<laughs> Bartın.
Bayburt muydu?
Evet.
Bartın'daki gölü falan biliyor.
Evet. Akarsuların e, biriktirme yapıp yapmadığı üzerine bir konuşma yaptı bizimle.
Çok akademik burası arkadaşlar.
Evet. Öyle.
Öyle.
Tamam. Hadi daha sonra devam ederiz.
Kapat kapat. Hadi bye.
Bavuluyla geldi arkadaşlar. Bir gün kalacak sadece. Ama bavuluyla geldi. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyorduk?
Evet bu arada şey Bablin'e gidiyoruz.
Miyoma mıydı? Bablin ha. Şimdi e, Bablin waffle yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir dedikodu döndürdük. E, herkesin aynen <laughs> gerçekten
Herkesin şeceresi çıktı.
Kumsal'ın ailesinden girdik, benim aileme girdik. Sonra...
tercih dönemi üzerine falan da konuştuk. Bayağı güzel, tamam. Şimdi waffle'da çekerim tekrardan.
Kare çıkartıyoruz. Biz insanlar röportaj falan yapıyorlar.
Evet.
Hmm.
Burada yok, şey yok aslında.
Ben de bundan aldım arkadaşlar ve bunu nasıl bitireceğim hakkında en ufak bir fikrim yok.
Hmm. Hmm. Ben de hiç bilmiyorum. Neyse.
Öyle mi? <laughs> Bir içecek içtik. Ee, Mirzal, e, <laughs> evet, evet gerçekten.
Unicorn boku.
Hani bok gibiydi ya.
Mirzal e, kremalı pasta kreması içeceği içti bildiğiniz.
Bir de ona kırk üç lira verdim.
Evet.
Ben de şey aşırı şekerli bir limonataya kırk lira verdim. Çok bir yarısından fazlasını falan bıraktım.
Evet. Evet.
Şimdi şeye gidiyoruz, vapura.
Ben waffle'ımı yedim ama bu arada ben beğendim.
Vapura gidiyoruz.
Aynen.
Bostan'a gidiyoruz.
Bostanlı'ya bir gidelim. Ben bu arada Bostan taraflarını daha çok seviyorum İzmir'de.
Ben çok nadir gidiyorum.
Ha.
Kendi çocuğun şeyinde. Bilmem.
Arkadaşlar sıcakta öldük. Hani bildiğiniz öldük. Şu an tramvaydayız. Ee, çarşı durağında ineceğiz. Arkadaşlar şimdi Starbucks'a geldik. Gerçekten serinliğe, hani serinliği için <laughs> buradayız ve çok güzel. Ee, ben Cool Lime aldım ve bayağıdır kaç yıldır içmiyorum. üç yıldır falan içmiyorum. Çok özlemişim tadını. Bu da Ece, biraz Ece'yi çekeyim, Mirzal'ı çekeyim size. Arkadaşlar bu vlogta sadece yedik ve içtik bu arada. Çok bir şey yapmadık. Çok sohbet ediyoruz vesaire ama oraları çok çekemiyorum dedikodu <laughs> döndürdüğümüz için. Ee, şimdi nereye gidiyorduk?
Ne bileyim yemek falan yiyeceğiz.
Evet, yemek yiyeceğiz ya bir pub'da e, böyle cips, e, patates, pizza falan yapacağız ya da e, önümüze gelen iki pizzacıya oturacağız. Bilmiyorum şu an. Ama çekiyorum zaten.
Ha?
Yarın da dışarı çıkacağım. Annem çıkma diyor da.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ece, Y K S hakkında bir tavsiye verecek olsaydın.
Ama arkadaşlar şimdi T Y T ile alakalı şöyle bir şey.
Hı.
Matematikten ve Türkçeden çok deneme çözün. Bu birincisi. İkincisi de boş boş T Y T çalışmayın. A Y T'ye daha çok önem verin. Çünkü A Y T daha çok önemli. Çok daha önemli.
Evet.
Ve ilk başlardan daha böyle öküz gibi çalışmayın. Biraz hafif hafif çalışın. Çünkü sona doğru aşırı sıkılıyorsunuz. Sona doğru, doğru daha çok kasarsanız daha iyi sıralamanız olur.
Evet.
Bu kadar.
Evet. Senden bir tavsiye daha alalım Mirza.
Benden tavsiye <laughs> bence de çok erken başlamayın çünkü çok sıkılıyorsunuz.
Ya hayır, erken başlasınlar ama hani
Ama hani dört saat beş saat çalışın, anladınız mı?
o, o kadar da değil. Biraz daha fazla.
<laughs>
altı saat.
Benim sonunda gazım kalmamış.
altı saatle başlayın. Ama sonlara doğru derece istiyorsanız tabii on saate falan çıkarsın.
Aynen. Benim sonlarda gazım bitmişti şahsen. Başka tavsiye.
Ben de sonlara doğru çok yorulmuştum.
Başka tavsiye.
Mesela sonlara doğru, lafını çok kestim bu arada, özür dilerim. Ama sonlara <laughs> doğru tamam, bunu da söylemek istiyorum. Sonlara doğru çok kasmak çok iyi oluyor.
Tamam.
Ee, evet sonlara doğru kasmak çok oldu. Bir de ben T Y T'ye daha çok çalıştım sanki. A Y T'ye daha çok önem ağırlık ver.
Bu A Y T'nin net
Evet. Mesela T Y T netleriniz atıyorum on ikiye başladığında seksen beş doksan falansa hiç T Y T çalışmasanız bile o net biraz artacaktır. Yani denemeler, sadece denemelerle artacaktır.
hani analizle falan kesin
Evet, analiz de çok
Ha, aynen.
bayağı artar yani.
artıyor.
Direkt mesela seksen beş doksanla on ikiye başlıyorsanız full A Y T kasabilirsiniz.
Evet.
Ama A Y T daha erken biten, ya deneme çözersiniz yani, çok deneme çözün. Ben çok test kitaplarıyla T Y T özellikle vakit kaybetme. Ya bence evet.
Bence de A Y T'de test kitabı mantıklı ama T Y T'de e, biraz daha deneme önemli yani.
Bir de A Y T mat denemelerine çok geç kalmayın. Herkes bence A Y T denemelerine çok geç başlıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Evet, ben üç dört beşi bir bitirebildim.
Ben çok er, erken yani erken başlama taraftarıyım yani.
Bir de üç D'nin yarısı.
Evet. Biz seninle hangi, ne zaman A Y T denemesi çözmeye başlamıştık matematikte özellikle?
A Y T'de
Daha erken başladın sen diğerlerine göre.
Mart, Nisan.
Mart gibiydi diye hatırlıyorum.
Mart.
Evet.
Benim de Mart'tı.
Sen de ne zaman başlamıştın?
Benim de Mart'tı. Ben okulda çok deneme gördüm. Branş olarak bir üç dört beş tam bitirdim. Bir de üç D'nin yarısı falan bitti.
Evet.
Çok az bu.
Evet bu arada yani düşününce az yani.
Sen ne çözdün?
Bilgi sarmal çözdüm ben ama hepsi bitmedi.
Ben de on tane falan, on tane değil de böyle beş tane falan çözdüm.
sekiz, sekize falan geldim. üç, dört, beşi böyle güzelleri çözdüm. Kolay seviyede çözmedim. Sınav zor çıkacak diye bekliyordum herhalde.
Ama bence bak sen çok zora hazırlandın ve kolay sınav sana, ortalama bir sınav sana kolay geldi. O da var.
Sonra üç D'nin ortalarını çözdüm.
Evet.
Zorunu çözmedim. Zoru çok zor gel gelirdi herhalde.
Bir şey diyeyim mi? on dokuz netim falan çıkıyordu benim bence.
Aynen. Bir de mesela orijinalin de orta orta seviyeleri çözdüm. Maviyle şeyleri, sarıları, pembeleri hiç bulaşmadım.
Evet. Biz seninle sınavdan önce buluşmuştuk. Ben sana metin yayınlarını vermiştim.
Evet.
Onu çözdün mü? <laughs> Çözeceğiz diye de konuşmuştuk bir de.
Ama ben Metin'in genel T Y T denemelerini çözdüm. Onun Türkçeleri bok gibi ama matematiği çok güzel.
Evet evet. Evet. Evet.
Senin de zordu bu arada.
Evet.
Güzeldi bence.
Ama <laughs> Mirza'nın uykusu var bu arada.
Öyle yani. Ve sos, sosyali bence erken başlayabilirsin.
Arkadaşlar beş buçukta kalktım.
Evet.
Ee, bu ikisiyle buluşabilmek için burada bana hak
Evet.
Bir de bir de ne yap, ne yaptığını anlatayım mı?
attı. Ee,
<laughs> Anlat lütfen anlat.
şimdi ben yani İzmir'i bilmiyorum yani. Buraya gelmişim, el memleketlere düşmüşüm bunların eline. <laughs> Yani ben Karşıyaka'ya gittim. Niye ben de bilmiyorum. Ama buluşma yeri Alsancak'mış.
Hayır, bir de
Buluşma yerimiz Alsancak'ta arkadaşlar. Gittik Karşıyaka'ya.
ben bir de önceki gece dedim ki ona in dedim, Alsancak'a dedim dolmuş var. Gar dedim. Tamam dedi, gelmiş <laughs> diyor ki ben İzban'dayım, ben Karşıyaka'da, Karşıyaka'ya ineceğim birazdan yazdı bana.
Evet.
Ben dedim ki ne Karşıyaka'sı, neden bahsediyorsun sen? Sonra beni elli dakika falan bekletti. Ve çok açtım.
Öyle yani. Öyle bir anımız oldu. Şu an aç mısın? Değilsin.
Ne?
Burada sadece yemek yedik vlogta, farkında mısınız? Boyoz yedik. Ondan sonra e, evet Unicorn bakıştık.
Unicorn boku içtik.
Ben orada waffle yedim.
Starbucks'a çektik mi?
Starbucks'ta çektim.
Yani hep böyle yeme içmeli yani çok da bir dolu bir şey olmadı.
Yeme içmeyle geçti. Evet. Ama sohbet ediyorduk arada, o yüzden.
Çok gezdiğimiz bir şey olmadı.
Sohbet sarıyor biliyor musun?
Aynen.
Ben ilk buluşmalarda çok saracağını sanmıyordum.
Aynen, sohbet sohbet.
Nasıl sarıyor?
Niye öyle san-, sanmıştım? Ben geldim
Bilmem.
Niye ön yargı?
sardı.
Etiket Mirzal bu arada ya.
Bilmem.
Gerçekten.
Bilmem, ilk buluşmalarda genelde böyle ne konuşacağım falan bilmiyoruz ama biz buluyoruz konu.
Ne abi biz ama bir aydır falan konuşuyoruz sürekli.
Evet, biz cidden bizim e, arkadaşlar itiraf ediyorum, Y K S grubunun ayrı bir grubumuz da var.
Evet.
Evet bu arada.
Orada e, drama queenler olarak e, <laughs> konuşuyoruz yani.
Bu arada benim o Y K S grubundan sonra üç tane falan grup açıldı. Biz orada falan.
Evet, biri okey grubu.
Okey grubumuz da var.
Ben orada yokum Allah'tan.
Evet, sen orada yoksun. Orada da bir ara çok direniyordu. Orası artık biraz sustu öyle yani.
<laughs> Burada e, biz kurduk Eren'le hani koçluk için mesela grubu. E, okey grubu çıktı oradan.
Evet.
İzdivaç oldu. Bir aradan bir sevgililer çıktı. Söylemeyeceğiz şimdi o çiftleri. E, o kadar yani.
Bitirdin mi videoyu?
Ha, bitiriyorum tamam.
Bitirdim tamam.
Ee, arkadaşlar vlogu burada kapatıyorum. Ee, dün bir arkadaşımı kaldım. O yüzden aynı kıyafetlerleyim hala. Ece ile Mirzal'la vedalaştık. Vedalaşırken de vlog çekemedim, unuttum. Ee, bir daha artık ya biz Mirzal'ları Diyarbakır'a ziyarete gideceğiz ya da İstanbul'da Boğaziçi'nde görüşeceğiz. Ee, bu üçlüyle çok sık video çekeceğim, çekmeyi planlıyorum. Göreceksinizdir sık sık bu şekilde. Onların da kanallarının linkini onlar zaten yorumlara koyarlar. Ben de sabitlemeye çalışırım. Hoşçakalın.